Selamlar efendim. Bugün sizlerle beraber Starfield'la alakalı birkaç düşüncemi paylaşacağım. Ama elimden geldiğince bu oyunun iyi ya da kötü tartışmasına çok fazla girmeden kendi düşüncelerimi objektif olarak söylemeye çalışacağım. Çünkü kimseyi izlemedim. Oyun bayağı bir topada tutuluyor, çok sevildi de deniyor, otuz saat sonra da açıldı deniyor. Bilmiyorum. Artık buna bir bakalım istedim. Buna bir son verelim istedim. Şunu da en başta demek istiyorum. Bence oyun demek zaten tamamıyla subjektif bir konu. Yani herkesin beklentisi ve değer verdiği şey farklıdır. Mesela bazısı için keşif önemlidir. Başkası için de hikaye ve sunum önemlidir. Ya da ne bileyim combat ya da özelleştirmeler onun için önemlidir. Aslında değer yargılarımız farklı. Neye baktığımız da önemli aslında. Göreceli yani. Bunu hatırlatmak istedim çünkü Starfield'ın ne olup olamadığından da ya da ne olmak istediğine bakacağız bu videoda. Ki bu videoda çokça ismini göreceğimiz No Man's Sky, Elite Dangerous, Mass Effect, Star Citizen gibi oyunlarda olmaya çalıştığı, olamadığı ya da olduğu konuları da tartışacağım. Ben oyuna girerken bir ön yargıyla ya da bir beklentiyle girmedim gerçekten. Bunu en baştan söyleyeyim. Ama en baştan şunu da diyeyim. Starfield uzay korsanı olduğunuz, uzayda dolaştığınız, keşfettiğiniz, en azından uzayı keşfettiğiniz bir oyun değil. Eğer öyle bir oyun arıyorsanız bu oyun size göre kesinlikle değil. Yani fast travel'la dolandığınız, insanlarla konuşup savaştığınız ya da inşa ettiğiniz bir oyun. En baştan şöyle kısa bir özet geçeyim istedim. Bunun detaylarına tabii ki de bakacağız. Bu oyun sizin beklentinizi ne türde karşılar? Bu size yetti mi, yetmedi mi? Bana iyi geldi, bana kötü geldi. Bunu bilemem. Oradaki çizgiyi de artık siz çekeceksiniz. Size bırakıyorum. O zaman ilk bakış videosuna geçelim. Aslında çok ilk bakışta değil ama yani bayağı oynadım. Ama yani bin saatte oynamadım. <coughs> Bu arada videoyu beğenirseniz R Q çekebilirsiniz, tekme atabilirsiniz ya da farklı bir hareket deneyebilirsiniz beğeni butonuna. Eğer beğenmezseniz de yorumlarda aynı şekilde eleştiri yapabilirsiniz. Beni direkt desteklemek istiyorsanız da katıl üyesi olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen daha da fazla gevelemeden videoya geçiyorum. Herkesin üzerine çok kez tartışır. Yani resmen iki farklı tarafında birbirine sonuna kadar bok attığı Starfield'dan bahsetmek istiyorum. Bethesda'nın aslında Fallout ve Elder Scrolls'dan sonra yaptığı ilk yeni, yani böyle sıfırdan oluşturduğu bir evren. Aslında sanırım o yüzden ben de biraz heyecanlanmışım. Yani en baştan diyeyim, beklentim benim yoktu. Sadece bir evreni nasıl işleyeceklerini merak ediyordum. Özellikle işte en sevdiğim oyun olan Mass Effect, o uzay hissiyatı, işte No Man's Sky, Elite Dangerous, Star Citizen falan kafamda bunlar dolanırken tabii ki de aklımda bir karşılaştırmayla ya da bunlar kadar iyi olacak mı kafasıyla bakmadım. Sadece Starfield'ın bunu nasıl işleyebileceğini ve bu oyun sektörüne ne gibi katkı sağlayabileceğini düşünüyordum. E tabii ki de Mass Effect de, yani en sevdiğim oyunla tabii ki de karşılaştırabilirim. Sonuçta Starfield'ın ondan aldığı şeyler de var. Çıkış yerim benim oydu. Karakterlerle iletişiminiz, companion'larla olan bağınız, evrenin hikayesi, doluluk, keşif, yani say say bitmez aslında. Oyunu bin saat oynamadım ama fikir elde edebilecek kadar görevlerle, işte özelleştirmelerle falan evrene bir bakış attım.
Eğer sürçülisan eylersem de bir R Q beğeninizi alırım. Ne alaka bilmiyorum. O zaman ilk bakışımsı videomuza geçiyorum. Starfield ilk olarak ne zaman duyuruldu? Direkt bebeğin doğumundan bahsederek başladım. E üç iki bin on sekizde duyurulmuştu. İlk başta uzay Skyrim falan denildi aslında hani ama daha çok Fallout'a benzer yanıyla ortaya çıkıyordu ve benim ilgimi de çelmişti biraz. Hem uzay hem R P G. Skyrim benim için en büyük oyunlardan, en tatlı oyunlardan bir tanesiydi zamanında oynadığım ve ciddi bir nostaljisi vardır. Morrowind ve Oblivion da aynı şekilde. Ama bence Starfield oyun dünyasını değiştirebilecek çok fena büyük bir oyun değil. Bence onu diyeyim. Bence. Ama evet, Bethesda'nın yaptığı en büyük ve belki de en hırslı girişim olabilir kesinlikle. Yani oyun ciddi derecede büyük şeyler sunuyor size. Ya bir de özellikle böyle P R'ını uzay keşfi, keşif, uzay, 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 uzay diyerek benim heyecanlanmama neden olmuşlardı. Ama tabii ki de dediğim gibi beklentimi yükseltmemişim hiçbir zaman. Özellikle de malum oyunlardan sonra beklentimiz artık düşük bekliyoruz. Neyse, oyunun başında karakter yaratma ekranında arka planınızla beraber yeteneklerinizi seçiyorsunuz ama ben burada seçtiğim çoğu yeteneğin oyunda bir artısını nedense çok fazla göremedim. Elbette etkili olduğu yerler oldu ama böyle game changing, oyunu değiştiren türde değildi kesinlikle. Oyunun hikaye tarafında da uzay kaşifleri diye çevirebileceğim bir toplulukla karşılaşıyoruz ve onların artifact topladığını öğreniyoruz ve bu artifact'in gizemini çözmek için biz de onlara yardım etmeye başlıyoruz bir şekilde ve olaylar da böyle geçiyor. Aslında main quest böyle başlıyor. Yani şunu söyleyeyim bu arada, oyunun ilk saatleri asla beni içine alamadı. Hatta bayağı sıkıcı da geldi yani. Ama oynadıkça tabii kendimi evrene daha da ait hissettiğim doğru. Şu noktaya da değinmek istiyorum. Böyle gelip de otuz saatte kırk saatte oyun açılıyor deyip insanları otuz saat kırk saat oynamaya yönlendiren insanlara da çok saçma bir gözle bakıyorum gerçekten. Yani bence o insanları aldırmayın çünkü oyun sizi böyle bir yedi saat sekiz saat gerçekten içine çekemediyse otuz saatinizi gömmenize gerçekten gerek yok. Bana çok saçma geliyor. Tabii ki de gene bu size kalmış. Ama sırf açılacak diye kendinizi bu kadar zorlamak bana hiç doğru gelmiyor. Onu da söylemiş olayım. Oyun sizi açmadıysa salın yani. İlk öncelikle Starfield'da çok fazla combat var. Tabii oyunda size bir R P G öğesi olarak seçim hakkı sunduğu noktalar da var. Ama bu her görev için geçerli değil maalesef. Mesela birini ikna edebilirsiniz, içeriye gizlice sızabilirsiniz ya da tamamıyla bam güm dalarak bir kombata girebilirsiniz. Risk tamamen size kalıyor. Bunu yaptığı çok fazla görev var. Ama dediğim gibi her yerde değil. Bunun sınırının olması beni üzmedi değil. Yani her görevde bunu yapamamak biraz hani oyunu sadece diplomasiyle bitirmek ya da sadece kombatla bitirmek benim hoşuma giderdi. Kombattan bahsetmişken tabii ki de silahlardan da bahsedeceğim. İlk başta çok yavan hissettiriyordu. Ya sanki karşımdakiler sünger ve oyuncak silah atıyormuşum gibi hissiyat vardı. Ama sonra yan görevlerden bir de ayrıyeten gidip satın alabildiğiniz yerler var. İşte aldığım ortalama shotgunlar, rifle'lar, hatta pistoller falan inanılmaz saldırgan birisi oldum ben ya. Atışlar her ne kadar karşımdaki bazen süngermiş gibi hissettirse de kullanımı çok eğlenceli. Silah çeşitliliği zaten oldukça güzel. Yani ne bileyim lazer de var, normal rifle da var, hunting rifle da var. Ya her şey var aslında kullanabileceğiniz. Bu arada oyunda yakın dövüş de var. Yani kullanabiliyorsunuz tabii ki de ama beni çok sarmadı açıkçası. Hani yumruklayabiliyorsunuz, elinize garip garip silahlar alıp kılıç tarzı şeyler, bıçaklar falan böyle millete sokabiliyorsunuz istediğinizi. Ha, beni çok açmadı ama diyorsanız beni açtı ve şöyle güzeldi böyle güzeldi, yorumlarda yazabilirsiniz.
Ben oyun boyunca bir kere bile yakın dövüş kullanmadım. Elime gelen her şeyi de sattım. Ki dediğim gibi silah combat'ı beni yeterince tatmin etti bu konuda. Yakın dövüşe hiç bulaşmadım bile. Üstelik ben oyunun gerçekten ödüllendirici lootlar verdiğini düşünüyorum. Oyunun bana hediye ettiği silahlar, kreditler aman aman yani bayağı iyiydi. Gittiğim yerlerde verdiğim savaşa genelde değebiliyordu. Ama tabii ki de üstümde sürekli yüklü bir şekilde gezmek beni germedi değil. Oyunun en kötü yanlarından biri, ben çok grind yapan bir insanım ve üstüm artık hani sürekli bir şeyler atıyorum ya da satmak zorundayım ama satacak kişiyi bulamıyorum falan oluyordu. Eğer siz de benim gibi grind seven biriyseniz oyunun ilk başları çok zor. Yani yüklü geziyorsunuz. Onun dışında faction'lar var. Skyrim'de de olduğu gibi girip onlara özel görevlerle, yönlendirmelerle kendinizi orada yükseltebiliyorsunuz. Faction'ların hepsi bence Starfield'da ayrı bir havası var. Yani size hoş geleni gömün gitsin derim ben. Onun dışında companion'larınız, yani yanınıza sizinle gelen, aşkta, romance de yaşayabildiğiniz, sohbet edip bir ilişki de kurabildiğiniz karakterler var. Aynı zamanda sizinle combat'a da giriyorlar. E tabii orası size kalmış artık kimle romance yapacağınız ama karakterleri belli görevlerde kullanabiliyorsunuz ve gerçekten geçemeyeceğiniz alanlardan falan geçirtebiliyorsunuz kendinizi. Bu tamamıyla karaktere kalıyor. Yani seçtiğiniz karakter sizi kurtarabiliyor bayağı. Bu sistem gayet işliyor ve yararını ben çok fazla gördüm. Diplomasi mantığı bayağı bir var. Onun dışında mod craftlamadan bahsedeyim. Silahlar için mod craftlama var. İşte susturucu, lazer, daha az tepme, daha çok hasar vesaire gibi. Space Suit'in için gelişme yapabileceğiniz alanlar var. Size anlık boost veren yemekler craftlayabiliyorsunuz. Kaynak toplayıp grind yapmak için sizi güzel bir itiyor yani uzaya. Pardon yani P N G'lere itiyor. Yetenek ağacımız var bir de. En çok hoşuma giden kısımlardan bir tanesiydi. Her yeteneği bir sonraki seviyeye yükseltebilmeniz için harcamanız gereken yetenek puanının yanında tamamlamanız gereken bir challenge oluyor. Mesela canınızı yüzde yirmi daha da arttırmak istiyorsunuz. Bu bir sonraki yetenek ağacında var. Yetenek puanınız olsa dahi eğer challenge'ını tamamlamadıysanız yükseltemiyorsunuz. Mesela diyor ki size combat'ta yirmi tane medpack kullanırsan eğer yetenek ağacında bunu kullanabilirsin falan. Bu aslında sizi bayağı bir grind itiyor ve çok tatlı olmuş. Hatta bence The Elder Scrolls oyunlarının tam tersine güzel bir gelişme sağladıklarını düşünüyorum bu konuda. Yani beni heyecanlandıran bir kısım oldu burası. Ama şu noktada hemen bölmek istiyorum. U I tarafı, yani menü tasarımı ve geçişler. Yani bu kadar karmaşık görünen bir menü ben çok az gördüm. Ya tamamen kişisel bir eleştiri bu bu arada. Özellikle loot yaparken ve inventory sisteminizde, ki klasik Bethesda inventory sistemi yapmışlar. Ya satarken, lootlarınızı companion'lara bölerken, kendi lootlarınızı bölerken inanılmaz zorlandım ya. Ayrıca oyun size emin misiniz diye bir şey falan da sunmuyor. Ya ben insanım yani yanlışlıkla bir şeye tıklayabilirim ve satabilirim yani bunu. Yani mesela birisine bir şey satacaksam tıkladığınız anda satıyor. Yani üstünüzdeymiş, değilmiş, kullanıyormuşsunuz. Hiç önemi yok. Direkt satıyor, elinden çıkartıyor. Tıkladın mı? Tamam. Direkt atıyor. Tıkladın mı? Tamam. Direkt satıyor. Abi sakin ol. Bir sor, ben insanım. Ben akıllı bir A I değilim ya. Yanlışlarım olabiliyor. Scanner'ımın içerisindeki katırı sattım yanlışlıkla ben. Hani oyunun ana temel mekaniklerinden birisi scanner'la scanlıyorsunuz, görüyorsunuz. Daha sonra katırla beraber loot'u alıyorsunuz falan. Hani bunu attım ben. Ve bana sormadı yani. Hani şey falan da demiyor. Atma. Bu önemli bir şey.
Onun dışında bir de oyunun haritası var. Yani ben mini şehir haritalarına gerçekten hayran kaldım. Bakar mısınız ne kadar güzel. Sis bulutu içerisine gezdiğimiz güzel bir akşamdan bir adet anı. Neyse. Peki keşife gidelim bir de. Keşif nasıl? Uzay keşfi demek bence uzay keşfi oyunlarına birazcık hakaret olur. En baştan diyeyim ben. Yani arkadaşlar Starfield bir uzay keşif oyunu değil. En başta bahsettiğim gibi. Sadece yükleme ekranlarından oluşan bir keşif sizi bekliyor eğer böyle bir şey varsa kafanızda. Harita çok büyük. Birçok gezegen var. Gidebileceğiniz rastgele oluşturulmuş gezegenler de var ama hayır. Keşif hissiyatı falan yok oyunda. Sadece yükleme ekranlarından oluşan, yükleme ekranından yükleme ekranına gittiğin, koştuğun bir keşif alanı evet var. Bence oyunda uzaya çıkmak sadece oyun için bir araç gibi. Mesela uzayda uzay geminizi kullanmak. Tek alan orası ve yapabildiğiniz tek şey boş boş diğer gemiler varsa saldırmak ya da sadece iletişim kurmak oluyor. Uzay savaşı ilk başta bana yavan gelmişti mesela. Sonradan alışıp böyle takır takır buradaki sistemi kullanarak, şurada bir sistem var gördüğünüz gibi, eğlenceli hale getirebiliyorsunuz ki zaten bu yüzden var. Mesela çok agresif olduğumda gravity ile laser fullüyorsun ve düşmanın kabusu oluyorsun. Kimi zaman da işte shield'ımı yükseltiyorum, motorumu güçlendirip oradan kaçıyorum. Bu stratejiyi oluşturmak tamamıyla size kalmış buradaki sistemle oynayıp. Ama işte o kadar. Gerisi yükleme ekranı ve menüde gezinmekten ibaret. Beni üzen ve keşfi tamamıyla kafamda öldüren bitiren buydu zaten. Yok benzinmiş, yol gitmekmiş. Yani bu sadece bir butondan ibaret olmuş. Hiçbir şey yapmadan gezegenler P N G olarak karşımıza duruyor ve kendimiz inemiyoruz bile. Hatta çevresinde de dolanamıyoruz. Bari güzel animasyonlarla bir yükleme ekranı falan koysalarmış dedirtti bana ya. Kısacası bir uzay keşfi beklemeyin. Hiçbir şekilde uzay keşfi hissiyatı falan da yok. Uzayda gezemiyorsunuz zaten. Sadece yükleme ekranları. Oyunda size izin verilen o gemi düzenleme kısmına geleceğim. Aslında oyunlarda belki de saatlerinizi harcayabileceğiniz, yani en azından benim harcadığım kısım. İnşa etme ve istediğin tarza, hatta Normandy bile yapma yetisi var. Ama onu herkesin gözüne soka soka kullanamıyorum maalesef. Böyle gezinemiyorum. Harika gemiler yaratabiliyorsunuz yani saatlerinizi harcayıp ama ne için? Kullanamıyorum. Yani o gemimle keşif yapamıyorum. O biraz beni üzmüştü. Peki bir de karadaki keşiften bahsedeyim. En başta bahsettiğim gibi bir tane scanner'ımız var elimizde. Aynı No Man's Sky'da olduğu gibi. Onlarla indiğimiz alanlarda neler olduğunu görebiliyoruz yaklaştıkça. Arada mağaralar buluyoruz. Bethesda dungeonları mantığındaki loot muhabbetine giriyoruz. Bu Skyrim'de, Morrowind'de vesaire olan. Biyomların çoğu zaten ilgi çekici değildi benim için. Hatta neredeyse çoğu sıkıcı ve düz görünüyordu. Ayrıca yayan gidiyoruz çoğu yere. Yani indikten sonra inanılmaz can sıkıcı uzunlukta koşular gerektiriyor. Ayrıca bulunduğumuz gezegeni tam anlamıyla dolaşamıyorsunuz bu arada. Görünmez bir duvar var. Bir süre sonra gemine dön falan diyor. Bilmiyorum hepiniz baktınız mı buna ama sanırım çoğu oyuncu bunun bu kadar önemli olmadığını söyleyebilir. Ama Starfield'ın o içine yerleştirmeye çalıştığı keşif olayını en azından gezegen içi keşifi bile çoğu eski oyun başarmıştı. yedi yıl önce çıkan No Man's Sky bile, fixlenmeden önce halinden bahsediyorum ama çok da karşılaştırıyormuş gibi düşünmeyin. Sadece bir şeyden bahsedeceğim. Prosedürel keşfi, gezegenlerde özgürce dolaşıp keşif eyleyebilmeyi ve yükleme ekranlarından kendini uzak tutmayı başarmıştı bu kişiler. Bak, patch yemeden önceki halinden bahsediyorum No Man's Sky'ın daha. Tabii ki Starfield No Man's Sky olmaya çalışmıyor ya da Mass Effect ya da Elite Dangerous ya da başka bir şey. Ama tabii ki de Starfield'ın kullandığı ya da yapmak istediğine yakın olan bir oyunla karşılaştırılacaktır elbette. Bunun kadar normal bir şey yok. Ama şunu da anlamak lazım. Starfield'ın teknolojisi on yıl önceki çıkan oyunlara göre çok daha düşük kalmış. Kimse kusura bakmasın. Bu da bir gerçek. Şimdi birazcık da da Bethesda tarafında, pardon, bug tarafından bahsedelim. Yani hatalar, glitchler oyunun bir parçası olarak tabii de geliyorlar. D L C ile getirmiyorlar bunu. Çoğu zaman beni sinir hastası eden garip companion hareketleri, düşmanların en yakınında olsan da seni fark edememesi, işte saçma vakitlerde companion'ımın havada yüzmesi, konuştuğum N P C'lerin kapılara, duvarlara falan masalara çıkması gibi birçok yakaladığım anda oldu oyunda. Sorun şu, bazı görevleri yapamaz hale geldim. Çünkü benim yanımdaki kişiler, N P C'ler ya da karakterler yok oluyordu. Böyle yani dünyanın altına ya da üstüne çıkıyorlardı. Bu yüzden de bazı görevleri yerine getiremez hale gelmiştim. Üstelik Hogwarts Legacy dediğim gibi insanlar hiçbir şeye tepki de vermiyor bu arada. Yani öylece dikiliyorlar, suratlar dümdüz falan. Silah çıkart, polislerin yanında ateş et, yumrukla falan. Öyle çok umurlarında olmuyor. Örneğin bir bölgede bir oyuncunun görmemesi gereken, sadece developerların görebildiği garip oyun motoru nesneleri falan da görebilmiştim. Bu da güzel bir tecrübeydi. Yani buna da Max Bethesda demek haksızlık olur bence. Ama tabii ki de bu kadar yıldır ne yaptın demeden edemiyorum. Peki grafik ve optimizasyon tarafında ne yapmışlar dediğinizde şöyle, oyunun kasabaları, şehirleri bence güzel dizayn edilmiş gibi duran ama bana içerisinde N P C'lerle beraber inanılmaz ruhsuzluk hissiyatı veren bir yapıya sahipti benim için. Sunum açısından zayıf olduğunu düşünsem de yan görevler dolayısıyla sadece uğradığım yerler olarak kaldı aklımda. Yani tabii Cyberpunk böyle neon şehri gibi ya da Fallout gibi savrulmuş bir şehir görmek beni çok etkilemişti. Ama bunlar sayılı olanlar. Hatta grafik olarak modlar falan çıktı ya. Yok renk düzenleyici, yok D L S S modu falan, biliyorsunuz Nvidia'nın D L S S modu yok. Bunlar çıktı mesela, modlar başladı zaten. Yani oyunun görüntüsü kesinlikle modern gözükmedi bana zaten ama ben buna göre yargılamadım. Sadece üzdü yani, Creation Engine iki ile harika yaratamamışlar grafik tarafında, onu demek lazım. Ki P C'de inanılmaz kasıntıları da var. Ben dört bin yetmiş Ti'de Ultra'da oynamama rağmen kapalı alanlarda altmışın altında alabiliyorum. Bazen yetmişe çıkıyor ama genellikle altmış civarında geziniyorum. Açık alanlarda bayağı elliye düştüğü oluyor. Yani optimizasyon konusunda da sınıfta kalmış diğer modern oyunlar gibi maalesef. Ama Todd Howard ne demiş oyun çıktıktan sonra? Ünlü bir atasözü oldu artık. Hemen gelsin ekranlarımıza, buyurunuz.
Why did you not optimize this game for P C?
Uh, we did. It's running great. It is a next-gen P C game. Upgrade your P C.
Karakol sisteminden de bahsedeyim kısaca. İstediğiniz gezegene bir outpost kuruyorsunuz. Oradaki kaynakları grindleyebiliyorsunuz. Yani otomasyon yapabiliyorsun. Aslında sevdiğim noktalardan biri de bu sistem olmuştu. Güç jeneratörleriyle böyle kaynak çıkartıyorsunuz. Bunları grindliyorsunuz. Sürekli kaynak geliyor size.
Ayrıyeten dekorasyon evinizi falan da inşa edebiliyorsunuz. Çok tatlı bir sistem orası. Zaten ben inşa etmeyi çok severim. Ayrıca yaratıklar ya da korsanlar saldırmasın diye iyi de bir korumanız gerekiyor raidlere karşı. Turretlar, companion'ları falan oraya koyuyorsunuz. Onlar da koruyorlar. Benim en çok ilgimi çeken noktalardan birisi de buydu zaten, karakollar. Özet olarak Starfield mükemmel bir oyun değil. Yani delisi olmadım ben. Her Bethesda oyununda bulunan garip garip N P C'ler, sayısız bug ve glitch var. Uzayı uzayda keşfettiğim bir oyun asla değil. Yaşını almış, yükleme ekranı dolu ama yan görevleri, seslendirmeleri, müzik ve kombatıyla öne çıkan en iyi polishlenmiş Bethesda oyunu diyebilirim. Üzücü de olsa biraz. Ama sorun da bu zaten. Yani diğer oyun stüdyolarına göre bu şekilde full polish çıkan bir oyunun böyle sıkıntılarının olması birazcık can sıkıcı. Her ne kadar Fallout ve Skyrim gibi çıkışta problem yaşayan oyunlardan daha az problem yaşayan bir oyun olarak çıkmış olsa da, çok garip bir cümle oldu evet. Ama kendilerini tabii ki de geliştirmişler ama soru şu, bu yeterli mi? Ama dediğim gibi bunlar benim fikrim ve bazı objektif gördüğüm konular. Tabii ki de sizin yorumlarınızı yorumlarda görmek, duymak isterim. Ben Starfield'ın bir şaheser olmadığını ama yıllarca oynanabilecek bir oyun, özellikle modlarla beraber, tabii ki de Game Pass'e de ilk gün gelmesiyle beraber ya da beşinci günde diyebiliriz. Güzel bir oyun, kesinlikle tecrübe edilmesi gereken bir yapım olduğunu düşünüyorum. Evet efendim, benden bugünlük bu kadar. Starfield hakkındaki düşüncelerimi hem objektif hem de kişisel olarak aktarmaya çalıştım. Eğlenceli kısımlarını, beni sıktığı kısımları ve küçük de olsa çok az beklentilerimin bile karşılanmadığı tarafları da söyledim. Karşılandığı tarafları da söyledim bu arada. Sizin düşünceleriniz de önemli. Aynı zamanda bu videonun altına sizin deneyimlerinizle beraber yaşadıklarınızı da anlatabilirsiniz. Benim yaşadıklarım bu yöndeydi. Sürçülisan ettiysem affola. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna tekme atmayı, yumruk atmayı ya da herhangi bir şekilde zorbalamayı deneyebilirsiniz. Hiç problem değil, rızam vardır. Aynı zamanda da eğer isterseniz abone olabilirsiniz ya da katıl üyesi olup bana destek verebilirsiniz. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bu videonun altına da bekliyorum Starfield'la alakalı. Kendinize dikkat ettiniz. Güzel oyunlar oynayın ki güzel oyunlar konuşalım efendim. Hoşça kalın.